DİLENİRKEN YAKALANDI. Üstünden sadece Türk lirası değil, euro, dolar, bir de araba anahtarı çıktı. O inkar etse de güvenlik kameraları yalanını ortaya çıkardı.
Şahsın üzerinden yüz yirmi beş euro, üç yüz dolar, üç bin üç yüz kırk beş T L Türk parası çıktı.
Cebinden lira, euro, dolar, hatta araba anahtarı çıktı. Dilencinin serveti göreni şaşırttı.
Ayrıca şahsın araç anahtarı da mevcut.
Koltuk değnekli yaşlı adam İstanbul Zeytinburnu'nda ekiplere yakalandı.
Beyefendi, bu parayı ne şekilde topladınız?
Zorla topladım.
Yani, yani ne bu kadar, yani üstünde bu kadar paranın bir arada olmasının sebebi ne?
Madem ki öyle istiyorsun. Ben pra, piramit beş aydır göndermemişim piramit.
Yaklaşık yedi bin lira için onlar beş aylık kira param dedi ama güvenlik kamerası görüntüleri tersini söyledi.
Ayrıca şahsın araç anahtarı da mevcut. Yani insanlar artık bunları görmez.
Üzerinden çıkanlar ders olsun diye emniyette sergilendi. Cepleri ve vicdanları sömüren o dilenciye de kabahatler kanunundan ceza kesildi.